CatchUpper'ı geliştirirken eğitimin hangi temel sorununu çözmeyi hedeflediniz?
CatchUpper'ı geliştirirken çözmeyi hedeflediğimiz temel sorun eğitimin her yerde aynı olmasıydı. Biz bunu nasıl farklılaştırırız diye düşündük. Her öğrencinin öğrenim süreçleri farklı. Bunu bir örnekle anlatacak olursak eğer, bir sınıfta iki öğrencimiz olsun. Ayşe konuları hızlı anlayıp çabuk kavrayıp zor soruları çözerek motive olurken Ahmet'in temelinde boşluklar var ve hata yaptığını, nerede hata yaptığını anlayamıyor. Üstüne yeni konu gelince de kopmalar yaşanıyor. CatchUpper, öğrencinin eğitim süreçlerine entegre olarak ilgili konuyu, kazanımı daha hızlı ve daha iyi nasıl öğreneceğini analiz edip öğrencinin karşısına bu içerikleri çıkartarak eğitimi kişiselleştiriyor. Böylece öğretmenin üstünden de bir yük alıyoruz. Öğretmen sınıfa aynı ödevi gönderiyor ama ödevler çocuklara kendi bilişsel seviyelerine göre kişiselleştirilmiş olarak gidiyor. Böylece Ahmet'i kopmaktan kurtarıyoruz. Özgüveni düşmüyor. Ayşe'yi de aslında zor sorular sorarak motive ediyoruz. Yani CatchUpper herkese aynı eğitimi sunmaz. Herkesin kendi eğitim yolunu keşfetmesini sağlar.